Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar, eee, dumanlı perçem erkek. Bu kuşumuz otuz Ekim iki bin yirmi dört tarihinde Başkent Oyun Kuşu Kupası'nda yirmi beş tane atlayarak yirmi üçünü yazdırarak aktif birinciliğe yerleşti. Ee, şu an kuşumuz tabii ki de ikinciliğe düştü. dört yüz yirmi iki puanla. dört yüz yirmi iki puanla ikincilikte. Kuşumuz Eke, dumanlı perçem erkek. Ee, ortalama otuz metre ile altmış metre fişek yapıyor. beş ile on dört takla arası. Adam boylarından yerinden kalarak, adam boyundan kalarak fişek tertibatı çok güzel. Çok da güzel deli bir kuş, atımlı, cilveli bir kuş. Ee, şu anda dediğim gibi aktif iç, ikinci Başkent Oyun Kuşu Kupası'nda. Nasip olursa bu akşam Necdet Yıldırım'ın YouTube kanalında, e, açık arttırmayla satışa sunulacak. Alan arkadaş gerçekten iyi bir kuş alır. Kuşumuz halen aktif uçup oynamakta. Damızlık artık yani iki yaşında yavru üstünde halen görevini yapmakta. Gerçekten iyi bir kuş. Alan arkadaşı şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Dediğim gibi kuşumuz mesela, e, koskocaman meydanda uçuyor. Buna rağmen çok güzel işler çıkarttı. E, alan arkadaşa hayırlı uğurlu olsun diyorum. Akşam saat dokuzda on arası YouTube kanalında satışa çıkacak. Herkesi bekleriz. İyi kuşa ihtiyacı olan kesinlikle gelsin diyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bu kuşlar bizi zaten hep aynı kan. Arap'la dumanlılardan çıkma. Aynı soy. Uzun zamandır emek verdiğimiz, yıllardır emek verdiğimiz kuşlar arkadaşlar. Dediğim gibi merak eden olursa da Erdal Cengiz sayfasından kuşların hareketlerini, taklalarını, atımlarını takip edip görebilirsiniz.